Herkese selamlar arkadaşlar ben Jin Bugün sizlere kafanızda takılan bazı sorulara daha doğrusu cevap niteliğinde yanıt niteliğinde bir video çekeceğim Ben bot lane'e gitmem gerekmiyor muydu? Allrad right gitmiş neyse top lane'e gideyim ben en iyisi Allrad right bot tek tutsun biraz yorgunum sesini bende anlamışsınızdır <laughs> Aa, Uzanıyordum yatakta ya şu an videoyu da zaten yatakta çekiyorum Şöyle lane'e doğru geçelim. Arkadaşlar başlıkta gördüğünüz üzere en güçlü adc hangisi? Sürekli gelen soru sürekli soruluyor. İşte kardeşim en güçlü adc hangisi? En iyi adc hangisi? Sence Lesley mi Moskova mu Moskova mu Bruno mu Bruno mu Layla mı? Sürekli bu sorular geliyor. Bir kere arkadaşlar en güçlü adc diye bir mantık yok. Onu bir ben bir baştan söyleyeyim. Tabi güçlü adc mantığı var. Yok değil Şimdi ben bu başta clickbait olsun diye yazmadım. Tabi güçlü adc mantığı var ama... Ee, en güçlü ADC mantığı yok. Meta'nın güçlü ADC mantığı var. Meta'nın ne olduğunu biliyorsunuz. Zaten bütün videolarımda sürekli açıklıyorum ve açıklamaya devam ediyorum. Şurada birazcık bekleyelim. Bir saniye. Şunu şöyle ben bir seçeyim. Buraya hızlıca alalım. Bu adam sola zaten burada. Şimdi güçlü ADC var abi. Şimdi kimi baştan kafanızda hiç takılı kalmasın. Ben kalkan attım sana da ölebilirsin sen. Tamam onu dürttüm ben. Stun geliyor. Yeme onu. Bir kere kimiyi bir kafanızdan çıkarın abi. Kafanızda hiç şey soru işareti kalmasın. Kimiyi oradan bir çıkarın. Ne kalıyor en güçlü? Metada en güçlü ADC hangisi arkadaşlar? Flyvel ve benim şu an oynadığım Cloud. Değil mi? Diğerleri de ADC. Tabi diğerleri Oç değil. Direkt ADC. Yani ben direkt böyle bir kaba tabir kullanıyorum. Bunun sebebi uzun zamandır. Diğer ADC'leri kostüm çıkartmalarına rağmen buff getirmiyorlar. Buff getirseler dahi pek işlevsel olmuyor. Bunun sebebi ne? Öncelikle bunu bir anlatayım. Oyunda çok fazla burst demeyici olan, hasarlardan kaçabilen, mekaniği olan şampiyonlar var. Ve oyunda taşlaştırma diye bir şey var. Onun haricinde suikastler e, aniden adc'yi çok kolay çıkarabiliyor. Tankların mekanikleri var. E, mekaniği olmayan, daha doğrusu engelleyici yeteneği olmayan şampiyonlara bile taşlaştırma etkisi kullanabiliyorsunuz. Mesela Helgurt. Engelleme şey yok. Mekaniği var. Q'su ile zıplıyor. Susturma atıyor. Görünmezliği işte daha doğrusu görüşü ultisi ile kısıtlıyor ama stun olmadığı için taşlaştır oluyorsun, zıplıyorsun. Hani bu oyun bütün şampiyonlara ekstradan şey verebiliyor. Nasıl diyeyim? Ee, güç verebiliyor. Bu oyunda bazı adiciler ondan dolayı ön plana çıkmıyor. Eskiden çıkıyordu mesela sezon 1'de Mia çıkıyordu. <laughs> Bruno çıkıyordu. Yusuf sen ilk çıktığında bayağı iş yapıyordu. Orada bir fight var. Ben bir yavaştan geleyim de öldü galiba bizimkiler. Pek bir şey yapabileceğimi sanmıyorum gibi bir şey ama Olar girecek misin oraya geliyorum. Bizim çocuğu mahvettiler ya ben çıkıyorum geri ben gidiyorum ve Bu adam benim peşime geri gelecek. Şimdi konuya birazdan döneceğim arkadaşlar şimdi. Ee, ne diyordum en son? Hani çoğu şampiyonda mekanik var arkadaşlar. O yüzden ADC'ler ön plana çıkmıyor. Sezon 1'de mi Daha sonra Bruno vesaire bu şekilde Moskov bir ara çok güçlüydü ki o zamanlar çok fazla güçlüydü ön plana çıktı. Meta bunu gerektiriyor ama son zamanlardaki meta bayağı uzun süredir. Bayağı bayağı uzun süredir. Bir Cloud bir Fly. Sürekli böyle hani çok uzun süre oldu bu. Bu diğer MIA'yıdır, işte Moskov'dur. Bunların hepsini farkla çok fazla bir fark zamanla geçti. Artık buna bir oyunun dur demesi lazım. Şimdi gelelim kafanızdaki asıl soruya. En güçlü ADC. Şimdi arkadaşlar şöyle bir olay var. Bu sizi çelişkilendirmesin. ADC'de en güçlü mantığı yok. Ama var. Var ama yok. Şimdi diyeceksiniz what the fuck işte ne alaka? Ne demek istiyorsun? Şimdi birebir lane safhasında birebir sadece lane. Burada Karşıma istediğiniz ADC'yi getirin. Ben de Leslie olsun. Ben onu döverim. Ya da karşısındaki de Leslie olsun. Ben de ne olursa olsun o beni döver. Değil mi? Şimdi bire birden güçlü ADC hangisi? Leslie'ymiş abi. Niye? Çünkü Q ile fight var orada? Ben burayı hala hayvan gibi yıklıyorum. Ama orada da 5 kişiler yani o fight'ı da yapmasınlar. Zahmet olacak. Yani neyse. Lane'de en güçlü biri bir de Leslie'dir arkadaşlar. Karşısına getirebileceğiniz en iyi getirin. Hiçbir şey yapamaz. Çünkü Q bastıktan sonra görünmez oluyor. Range'i fazla. Bat diye adamın kafasına vuruyorsunuz. İki düz vuruş yaptıktan sonra yeme onu. Ah, oha. Oha. Abi ona devam etme. Devam etme kesemeyiz onu boş ver. Gereksiz agresif yapmak türü istemiyorum. Türü. Takımım çok geri düştü. Ben maçı taşıyacağım. Ee, umarım taşırım böyle dedim de. Hani <laughs> birebir de Leslie'dir. Mesela ilk eşyayı çıktıktan sonra iki ADC'de de eşit şartlarda diyelim. Öfke var. İlk eşyamı bu? ilk eşya için yani first. Ee, hangisi güçlü? Oo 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 yavaş gel yavaş. Abi taşlaştır bastım zıplayacak gibi geldi adam. Konuya döneceğim arkadaşlar. Oynadı fokusumu bırakmak istemiyorum. Maçı da kazanalım. Ben hiçbir şey yapamadım mı ya? Yukarıya solaya saldılar beni oraya gelemeyeceğim. Bizim takım ne yapıyor abi? Nana'ya eziliyor atla aşağıda. Oo yiyordum az kalsın. Adam bak adam öküz gibi geliyor yani. Hani adamlar bodo zaman atlıyor. Bunlara mı ezildiniz siz cidden? Güzel, güzel. Easy. Bu kadar basit. Neyse ben şimdi iki eşya aldıktan sonra aralarına atlayıp ulti basacağım. Yomulacak zaten adamlar. Şimdi ilk eşyada Miya'yı alabilecek hiçbir bir yoktur mesela En basitinden örnek <laughs> ee, Şöyle dar alanlarda Moskova alabilecek bir adc yoktur Bilen Moskova Moskovsa onu kimse alamaz abi Özellikle şu eşya çıktıktan sonra ve can çalma eşyasını çıktıktan sonra Ve full build ise o Moskov'u hiç kimse late game'de alamaz Ama bir Bruno ise bu Bu değişir Mesela late game'de şu an Kulu çok güçlü değil mi? Ya da Flyball çok fazla güçlü gerçek hasarından dolayı bu şampiyonlar. Ama late game'de Bruno'dan güçlü bir ADC yok. Bu oyunun her safhasında geçerli. Hani demek istediğim bu. Her şeyde her böyle oyunun farklı bölgelerinde pozisyonlarında bir ADC birinden güçlüdür. Bunu nasıl öğrenebilirsiniz? Bunu oynayarak öğrenebilirsiniz. Her ne kadar ben size burada birkaç şey anlatmış da olsam. Çek onu kanka. Çok iyisin. Öldü bu arada bu adam. Hani Bu adam yanlış oynuyor şu an. Arkamdan Tigril geliyor. Tigril gel bana. Hop bak kaçtım. <laughs> hani bu az önce yaptığım hareket şu basit hareket bile benim oyunda yaptığım pratiklerden ibaret. Mesela ben orada direkt W'ma geri dönseydim Tigril buradan gelecekti ve beni kesecekti. Çok iyi çektin ama. Hop geliyorum. Tamam bu kadar basit. Abi. Ama oraya dönemem ki. Adamlar çok fena dağıldı. Ben yani tamamen her şey pratikten ibaret. Sürekli size pratik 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 diyorum. Size bayı olabilirim ama cidden öyle arkadaşlar. Geliyorum, geliyorum. Yanlış adamı fokusluyorum ya. Kahraman kitlemeye tıklayamadım. <laughs> en yakın hedef seçili bende. <laughs> Bunun sebebi karşıda Leomort var. Çık geriye doğru abi. Çık. Yavaş yavaş. Bu adam nasıl vuruyor bu kadar ya? 6000 goldu var. Çok fazla sarı var. Ne? Hala geliyor musun bir de? Cidden geliyor musun? Gelemem ben onu. O adam bana bir Q atsa ölürüm. Oha bizim Robby de iyi vuruyor. Avrupa'dayız bu arada. Şeyle beraber girdim. Kim? Direkt ekibinden D They Call Me Domi ve Face galiba yanlış hatırlamıyorsam. Bilmiyorum Payne de olabilir girdiğim adamların ikini pek bilmiyorum ama şu Domi ile beraber girdim açıkçası. <laughs> hani dediğim gibi arkadaşlar her pozisyonda farklı adice güçlüdür. Mesela birebir de early aşamasında hani early aşamasında Leslie'yi kesebilecek hiçbir adici yoktur. Late aşamasında birebir de Lyle'yi kesebilecek bir adici yoktur. Mesela eşit pozisyonlarda takım savaşı yapılıyor diyelim. Şurada. Hani şurada bir takım savaşı yapılıyor. laylanın takımı burada. İşte Leslie'nin Mia'nın burnunun diyelim. Eşit şartlarda o takım savaşı giderse Layla ile orayı parçalar. Niye range'i var ve burst damage'i rağmen hani daha şey böyle. Nasıl diyeyim? Daha da kuvvetli. Hero gittikçe kuvvetlenebiliyor kanka ona gelemeyeceğim. Sen iyi can çalıyorsun ama tamam alırız bunu. Tamam. Tamam öldü bu adam. Abi shot down aldın mı? Yok shot zaten almışsınız adamdan. Ee, dediğim gibi arkadaşlar Layla'nın takımı mesela alır. Şimdi diyeceksiniz ya Layla'da işte şey yok ne işte onun ismi. E mekanik yok nasıl alacak Layla? Jin falan diyenler olacak. Eşit şartlardan bahsediyorum arkadaşlar. Yani güçlü, güçsüz muhabbetinden bahsediyorum. Her adacının güçlü olduğu bir yer var ama tabi <laughs> şunu da unutmamak lazım. Burada Selena olabilir. Meta'da hangi adıcı güçlüyse onu oynayın abi. Ben şimdi size gidin Layla oynayın demiyorum yani. Hani bunu diyemem. Bunu demeye hakkım yok. Çünkü bu Mesela şu an benim oynadığım Allah'ın belası şampiyon çok fazla güçlü. Gereğinden fazla güçlü ve ben şu anda öldüm. Konuşurken adamın geleceğini hiç tahmin etmedim. Neyse. Sonu yok. Şu iki eşyayı tamamladım ya. Bu maç bini zaten. Hani hero'nun güçlülüğü buradan belli. Hani nasıl diyeyim arkadaşlar. Eee mesela şu an oynadığım şampiyon. Şöyle araya bir W atıyorsun. Ultiyi basıyorsun. Aegis'i bir basıyorsun. Sen ölmüyorsun adamda, adamlara. Gerçek hasar veriyorsun. Şimdi böyle bir elinde şey varken. Böyle bir elinde imkan varken sen gidip neden layla oynayasın ki? Ha, şimdi diyeceksiniz ki abi. Ee, ya ben oyunu zevk için oynuyorum. Oyunda global olmak istemiyorum. İşte belli bir seviyeye gelmek istemiyorum hangisini oynayım? Ama o senin tercihindir. Ona ben bir şey diyemem. Ama bana dersen ki, kardeşim ben global kasacağım. Yüksek seviyelere gelmek istiyorum. Daha iyi profesyonelleşmek istiyorum. Oyunu daha iyi insanlarla oynamak istiyorum. Meta'daki olur oynaman gerek. Benim bundan ziyade hani daha doğrusu bundan bundan ileri bir şey tavsiye verebilme gibi bir lüksüm yok açıkçası eğer verirsem bu benim attığım bir yalan olur açıkçası şu an neyen yani güçlü flywheel cloud yani sürekli bu tarz sorular geliyor <laughs> herhaldece güçlüdür ama farklı farklı pozisyonlarda mesela hep pratikten kastım ne biliyor musunuz arkadaşlar bunlar oraya itliyor ben buradan devam edeyim ben buradan devam etmeyeyim bizimkiler lord alsın bunlar iki kişi gelsin buradan bana saldırsınlar mesela bak burada lord gitti Birazdan Lord'da gidip maçı bitireceğiz. Bu iki tane adam burada. Al işte harita kontrol sıfır. Ee, neyse gerilmeden ben konuya döneyim. Ben konuşmaya devam edeyim. Bu maçı zaten kazanacağız. Mesela şimdi eşit şartlarda ben kendi seviyemdeki birkaç arkadaşımla ya da kendi seviyemdeki birkaç oyuncuyla zamanında vs atmışlığım oldu. Ee, sonuçlar ne oldu? Ben size söyleyeyim. Bunu kendimi övmek için söylemiyorum. Çünkü isim vermeyeceğim. Mesela arkadaşım gitti burunu aldı. Ben gittim Yisun aldım. Ben kazandım. Hani arkadaşım bu sefer benim aldığım hero'yu aldı. Ben onun aldığı ADC'yi aldım. Yine ben kazandım. Ama arkadaşım da bin yıldızlık bir oyuncu yani. Şimdi buradaki artı eksi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Karşımdaki oyuncu da çok sağlam bir oyuncu mesela örnek vereyim. Ya da oyuncular. Bunun e, farkı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Tamamen pratik. Niye? Ben sürekli adeci oynadığımdan dolayı aldım. Geliyorum ya. Şunu bir ketelim abi. Sen bir öl artık. Başka gelen var mı? Oynarız bunları. Bir kişi gelebilir mi? Yavaş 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 Gelemem oraya Hani bu tamamen pratik Pratikten kastım bu Ne kadar çok oynarsanız Bir onun nerede Ne zaman ne kadar vuracağını Anlayabilirsiniz öğrenebilirsiniz Allah'ın belası şampiyon Gelme artık üstüme Bak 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 geliyor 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 Heh, Çıktım <laughs> Nerede ne zaman ne kadar vuracağını Bilebilirsiniz Ama sen şimdi gidip Layla alırsan işte ya da ne bileyim Mia alırsan karşındaki adam gelir alır çuğuyu, Gatot'u, Oğlradı. İşte saysan bitmez. O oyunda 80 şampiyon varsa şu an 50'si bozuk. Cidden bozuk. ADC gözünden bakarsan bozuk. Meta gözünden bakarsan 10-15 tane şampiyon bozuk. Hard S artı seviyesinde. S seviyesinde de 20-30 tane şampiyon var örnek vereyim. Hani eee demek istediğim şu. Sen gidip metada şampiyon alırsan adamlar gelir senin kafana vurur. Mesela Bruno'nun yaptığı gibi. Ben oyun boyunca ne yaptım abi? Konuşmaktan başka ne yaptım? Sağ koştum, sola koştum, değil mi? Sadece geldim öyle adamların üzerine vurdum ki burada rahat bir şekilde konuştum, değil mi? Konuşurken de ne dedim? İşte bu e, zaten maçı kazanacak kazanacağız dedim, değil mi? Maçın ortasında bir çoğunuz hatırlarsınız. Şu iki eşya bittikten sonra maçı kazanacağız dedim. Bunun sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu şampiyonu alıyorsun. Araya atlıyorsun. Ultiyi basıyorsun. Adamlar yok oluyor. Ya bildiğiniz yok oluyor. Ama şimdi şu adamın şu Bruno'nun aldığı şunu şöyle beğeni atayım da görün. Hani şu adamın aldığı hero'yu alınca bir kere ölü de birinci ikinci seviyede takaslardan önde çıkmanız gerekiyor. Ya first blood demeyelim de hani ilk lane takasını kazanmanız gerekiyor ki şu metada onu yapmanız çok zor. Bir lane'e bir tane adam gönderiyorlar üst seviyedeki oyuncular. Lane e, mid lane'e 2 ya da 3 oyuncu gidiyor. <laughs> Sizin karşınıza gelen oyuncular genelde sizle takasa girmiyor. Ya da 4 kişi lane'de üzerinize atlıyor. Yani siz bu hero'yla eskiden olduğu gibi ilk level'larda öne çıkamıyorsunuz. Bu late'e gidince daha da çok güçlü olan bir şampiyon. Örnek veriyorum bu adam şu iki eşyaya çıktı ya. Kırmızı fantom, hasım pençeleri. Yanına bak şu yanlış eşyaya çıkmış. Bir tane kritik artı yanına bir tane de günahkar kılıç yani ben buna günahkar diyorum. Canavar avcısı kılıcı. Bunu çıktıktan sonra bu adam herkesi yamultur. Ama oyun şu an öyle bir durumda ki sana bunu yapmaya izin vermiyor. E yapmaya izin verseydi zaten ben şu anda alıp oynuyor olurdum. Yani demek istediğim bu arkadaşlar bu videoda elimden geldiğince sizlere anlatmak istedim. En güçlü nadece diye bir mantık yoktur. Meta'nın adecileri diye bir mantık vardır. eee Metadaki ADC'leri oynarsanız yükselirsiniz. Ha derseniz ben eğlenmek istiyorum. O zaman istediğiniz ADC'yi alıp klasikte oynarsınız yani. Bunun için de gelip sormaya gerek yok. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Anlatmak istediğimi anlamışsınızdır. Bana destek olmak için videoya bir beğeni atmanız yeterli. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler.